Selam arkadaşlar. Gene geldi.
Evet. Evet, selamünaleyküm beyler.
Şampiyonları almaya gene bizi bitirdi ama yapacak bir şey yok.
Evet dostlar, fena kuşa.
Şekeri orada. Dur şekeri yedim.
Evet.
Bak şekeri şekeri dedi.
Şekeri şekeri deyip beni yediniz bitirdiniz. Şimdi geldim şekerileri almaya. Tırboları almaya geldim, evet.
Turbolar burada. Bir taraftan çıtlattı ama kapatır kuş, sıkıntı yok. Bu değil. Orası şey. Şuradan. Çok ince.
Evet beyler, bir taraftan
O da aynı. Kardeşi de aynı.
beyler birçok
Yeme bak. Böyle kalktı. Kuş şu an var ya otuz kırk metre altı yedi takla kırk sefer otuz sefer atlamaya başladı.
ne diyorsun?
<laughs> Ne diyorum?
Tırbo.
Yalan söylemiyoruz abi. Aa, kardeşi de burada. Şu sarıyı da vereyim sana.
Evet beyler, kardeşini de alacaktım da adamlar burada e, bayağı bir şey geçirmiş.
Kardeşi de açtı. Bak onu da göstereyim. İstiyorsan bunu da onun yerine al götür. Taklayı döndü.
Sarı yavru alacağım.
Senin erkekle şekerinin yavrusu.
He, alacağım bunu mecburen.
Gene aynı şekerlerden.
He, tabi. Tabi alacağım ya.
Bak.
Almam ya. Ulan aha yavru gitti, görüyor musun?
Al böyle. Kaçsın o bir şey. Bak aklınızda bir şey kalmasın. Bendeki de aynıdır ha.
Abi kalan da bu.
Arkadaşlar.
Kalanı da verecekti de.
Kalan da düz. Onu da verecektim de burada kavgalar oldu. Veremedik.
Şu çakmaklıyı versene ya karayı.
Oğlum uçuruyoruz o mavinin yavrusu. <laughs> O da kaçtı. Gel.
Onu ver, onu ver ver.
Daha bitmedi. Daha bitmedi. İstiyorsanız uçurayım dedim, kabul etmiyor abi adam. Bu kuş bak kanatlarını şöyle yapmış ama bu kuş eke bir buçuk saat havada kalıyor. Eğer otuz kırk metre oynamazsa yedi sekiz takla on iki on üç tane girmezse hiçbir şey bilmiyorum ben.
Beyler kanatlarını bu kızgınlıktan mı yedi? Ne yaptı? He.
Yatmış herhalde. iki metrelere geldiği zaman ateşler çıkartır.
He.
Çok fena kanat sürüyor.
Beyler, beyler Kırıkkale
iki saat uçuyor kuş.
iki saat uçarı var diyor.
Bak onun için bile kavga ettim. Onu bile verdirtmediler. Yerine de takır takır iner. Yemin ediyorum o kuş için de kavga ettim.
Erkek mi o ya kanki?
Dişi hem de kıpkızgın.
Şu beyazları versene oğlum.
Şampiyonları veriyorum şimdi. Heh.
Ay yavrum benim, ver ya ver. Of.
Bir tarafı rahmetli pideci.
Evet, pideci rahmetli.
Bir tarafı da çok meşhur beyazlardan.
Ha tamam, anladım.
Bu da havada dokuz on dönüyor. Kafa kaldırdı.
Ne diyorsun ya? Erkek dokuz on. Ay yavrum benim.
Kur'an çarpsın dokuz on dönüyor.
Beyler duydunuz.
Bazen on beşi de vuruyor da ben az söylüyorum.
Fazla da diyor, ben az söylüyorum diyor. Yeter oğlum, ne yapıyorsun sen ya?
Çok değil. Bu da onun bir büyük kardeşi. Bu başladı.
O da mı erkek? Erkek mi o?
Erkek şuna bak abi. Bu başladı.
Seferli. Oo.
Hazır tabi. dört takla beş takla ateş çıkarıyor. Tabanlar da var.
Metraj var mı?
on beş metre yirmi metre oynamaya başladı.
Beyler duyuyorsunuz, on beş yirmi metre.
Aa hepsi bak burada çok var beyaz veriyorum ben.
Abi görüyorsunuz hepsi beyaz.
O da kırmamak için ama dumanlıya bak.
Şu şeker hangisi oğlum?
Ha? Ha?
Dişi erkek şekeri lan mı?
Erkek şekeri ayırdım ya.
He, baba, babalar he.
Baba orada. Anne ya.
Getir oradan bir tane de Nudi ver. Millet Nudi istiyor.
Vallahi Nudi şu an yok be.
Bak bu beyaza dikkat edin, o beyazlara.
Evet beyler, Nudi istiyorum vermiyor vallahi. Beyazlara da dikkat edin diyor.
Bu da başladı yeni yeni. Üç gündür teke aldık bunu.
Maşallah ne güzelmiş lan bu.
Çok güzel abi, fitilli. Bir tarafı rahmetli pideci. Bir tarafı da büyük beyaz.
Tamam. Tamam. Rahmetli pidecinin beyler, pideci de Allah rahmet eylesin.
Hazır o.
Hazır.
Al sen de yavrunu da al. <laughs> Mükemmel yavrunu.
Evet benim yavru da benim yavru da burada beyler.
Ulan markaları da takmıştık da. Bak yatıyor orada.
Of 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 of.
Gene büyütüyor tek. O da benim artık. Artık işini çıkar.
Evet abi şu sarı erkekle çalışma yapıyoruz.
İkisini de çaldım bizden ama neyse. <laughs> Al abi.
Sarı yavruma bak yavrum ya.
Vallahi Ziya hayırlı oluyor.
Kafam eserse satarım abi. <laughs>
Satma lan bunu, uçur gözünü seveyim. Bir ses var, aklın gider vallahi. <laughs> Yemi yiyor, bıraktı baba.
Evet beyler. Biliyorsunuz İsa Coşkun'un ne kadar sarı sevdiğini.
Onlar takım yap lan, onları satma lan.
Ulan yok lan satmam, ben sarı hastasıyım.
Satacağım mı?
Bunların hastasıyım.
O senin zaten sarı abi, sözümüz vardı verdik. Ulan kuşu da. Gel gel adamın şeylerini de göster.
Evet beyler.
Turboların devamı.
Evet tırboların devamı beyler. Şekeriler. Ay yavrum bu ne lan? Ne çip.
Maviye vurdum ya, sinekli maviye.
Ön tepe maviye vurmuş tırboları.
Aa, babaları şu işte.
Evet. Sinekli.
Beyaz büyüyor orada, maviler büyüyor. Anne de bak, şu şekerlerin annesi yerde bak.
Maaşı. Ee, şekerlerin annesi burada, babası orada. Eş değiştirmiş de bunlar çıkmış artık. Tamam bunları da artık bir dahaki part.
Bunlar ne yapar?
Bunlar yıkar abi.
Bence de sen ne diyorsun?
Sefer makinesi olur ana satayım.
Zaten kırk elli tane atlıyor kuşlar. Aa burada oturan kalbi gidiyor.
Sefer mi?
Vallahi kavga ettim. Kur'an çarpsın kavga ettim. Yemin olsun.
Neyse.
Vallahi verdirtmediler.
Ya ver, verdiğimiz adamlar da memnun olsun kankacığım.
E ben de ondan verdim.
Aynen.
Şekeri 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 dedim verdik. Abi kardeşini de kendime bıraktım.
Evet.
O da videolarını atacağım bak başladı.
Normalde bunu da alacaktım da böyle.
Bu da sana verdiğim sarının kardeşidir ha. Onu da ben uçuruyorum işte.
Ha, şu hangi şekeri lan?
Olsa ön tepenin kardeşi kanadını o da elledi.
Ha.
Tek taraftan elliyorlar.
Bu ufak mı oğlum o kadar? Ha bu erkek.
Bu senin, senin, senin sarının yavrusu bu erkek o, o sarının.
Ulan şunun boyuna bak, şunun boyun. He tamam, o benim istediğim de.
Heh.
Şu ön tepenin kardeşi ne kadar küçük oğlum ya.
O minicik çıktı lan o. Bilmiyorum ki öyle çıktı o.
Vallahi şu çakmaklı yastı oldum, onu bana vereceksin.
Söz, delikanlı sözü. Başlasın göreyim, oynasın gene al.
Çakmaklı istiyorum, hastayım o arıyorum ya. Tamam.
Vallahi vereceğim. Şeyin mavinin yavrusu, Erol'un mavinin.
Tamam. İyi ya beyler, görüşmek üzere. En kısa bir dahaki canlı yayında.
Vallahi ben daha ne yapayım lan burada.
Bunlar YouTube'da canlı da beyler.
O ayağını kestim yanarız.
Görüşmek üzere. Yeri biliyorsunuz zaten.
Ayağını kestim yanarız. Kuş kalksın yine sarıyı.
Kankam on numara kuşlar verdi yine. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, selamun aleyküm dostlar. Böyle böyle de bir takım dumanlı yavru var. Beyler bunlar taklayı dönmüş. Bunların geçen sene babalarını izledim. Beyler yirmi beş metre otuz metre arası oynayan sekiz dokuz takla oynayan kuşlar. Bunlar taklayı dönmüş beyler. Yanda büyük çatı var. Kuşlar oraya konuyor diye veriyor. Bakın söylüyorum, yeri güzel olan, çatıda olan, inanın bu kuşları kaçırmasın. Şimdi çok iyi kuşlar, alacağınız kuşlar, taklayı makla uçan kuşlar. Sadece yan çatıya konuyor beyler, yüksek çatı. Bakın şöyle bir tane de beyaz var.
Aynı kümesten. Dur bir. Namussuza bak. Böyle bir tane de Arap var. Aynı kümesten. Beyler bunlar da taklayı dönmüş. on numara kuşlar. Alan güle güle beslesin. Bakın söylüyorum. Normalde bunları elden de verirdim. Sırf yayına çıkarayım diye. Evet bunlar böyle. Şöyle bir tane sinekli sabuni var hazır. Evet bir tane hazır sabuni var. Sinekli erkek. Bir buçuk saat iki saat uçarı var. Ee, şöyle söyleyeyim beyler. Ee, on beş metre on on beş yirmi metre arası oynarı var. Sonra hmm, gel gelelim. Millet diyor yayın yap. Evet böyle bir tane de mavi var. Bu da başlamış. Güzel seferi var. Evet daha da sürpriz kuşlar var beyler, paylaşmadığım daha da güzel kuşlar var. Evet yarın saat yirmi birde yirmi bir on beş <coughs> veya <coughs> yirmi bir otuz gibi yayın, YouTube'da yayın var. Alan iyi kuş alır beyler. Alan güle güle beslesin şimdiden. Bu dumanlıyla arka tepeyle e, ayna kuyruk dumanlı. <coughs> Beyler şu anda kardeşi de hazır. Bir büyük kardeşleri şu anda sefere başlamış. iki metreye kadar çöküyor. Bir büyük kardeşleri. İzlemek isteyen, <coughs> almak isteyeni de götürürüm. Onu da yerinde izler, alır. iki metreye kadar yirmi metre, yirmi beş metre şu anda fişek yapmaya başlayan kardeşi var. İzlemek, almak isteyene de götürürüm, yerinde izletirim. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere beyler.